ben e, ne kadar satıyorsun? Arabayla kıyasın. O araba ne kadardır? Araba ne? He. Araba 5 lira. Çok. Çok, 3 bıçak. He? 3 bıçak, 3 bıçak. Olmuyor, olmuyor <Olayım, olayım, gülüyor> ne <yapıyorsun>? <laughs> Ha? Nereden arıyorsun sen? Nereden? Urfa, Urfa. Urfa'dan mı? He! Ha? 4 olsun 4 milyar 4 milyar aşağı yok aşağı. Ya abi 5 aşağı 4 abi 4 abi 4 5 aşağı yok Fakira fakira Fakir, 4 olsun Fakira fakira 4 milyar olsun Fakir misin? <laughs> Fakir adamın arabayla ne iş var Abi We're ne baba var ne anam var